Kocaeli'nin sanayi, bilim ve teknoloji ile iç içe geçmiş modern yüzlerinden biri olan Çayırova ilçesi, adını tarihin dönüm noktalarından birine ev sahipliği yapmasından alır. Fatih Sultan Mehmet Han'ın 3 Mayıs 1481 tarihinde Gebze, Hünkar Çayırı'nda vefat ettiği bu topraklar.
Fatih Sultan Mehmet Han'ın anısına kurulan çeşmenin 1659 yılından Sadrazam İbrahim Paşa tarafından inşa edilmiştir.
16. yüzyıla gelindiğinde Anadolu'ya bağlanan kervan yolunda bulunan Çayırova, Kurtuluş Savaşı yıllarında Atatürk'ün katıldığı askeri tatbikatta önemli görevler üstlenir. Savaş sonrası başlayan mübadele günlerinde tarihi yarımadayla Balkanlar arasında toplu göçler yaşanır. Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında İstanbul'a bağlı olan Çayırova, Kocaeli iline bağlanır. Sizleri Çayırova'da kurulan ve Türkiye'de ilk olan önemli bir yere götürüyoruz. Burası Çayırova adıyla özdeşleşen Çayırova Ziraat Okulu.
Sanayi tarihimizde de çok önemli bir yere sahip olan Çayırova, Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki kalkınma hamlelerinin somut bir adımı olarak 1943 tarihinde Türkiye'nin ilk teknik bahçıvanlık okullarından Çayırova Ziraat ve Teknik Bahçıvanlık Okulu'nun kurulduğu bölgedir. Bu okul, ülkenin tarım ve peyzaj alanındaki uzman ihtiyacını karşılayarak önemli bir eğitim misyonu üstlenmiş, binlerce ziraatçı ve bahçıvan yetiştirmiştir. Günümüzde ise Çayırova, otomotivden kimyaya, gıdadan çeliğe, ülke ekonomisine yön veren ve Türkiye Cumhuriyeti'nin gücüne güç katan dev sanayi kuruluşlarının faaliyet gösterdiği bir üretim üssüdür. Özellikle otomotiv yan sanayi ve kimya sektöründe birçok ulusal ve uluslararası firmanın merkezi olan Çayırova, sadece üretim değil, aynı zamanda önemli istihdam alanları da yaratmaktadır. Çayırova, her geçen gün büyüyen ekonomisinin yanı sıra sağlık, eğitim, spor, kültür ve sanat merkezleri ile büyüyen ve gelişen bir ilçedir. Dinamik nüfusu, köklü sanayisi ve üretimdeki yüksek potansiyeli ile geleceğin finans, fuar ve kongre merkezi olma yolunda hızla ilerleyen Çayırova, aynı zamanda önemli araştırma ve geliştirme, Ar-Ge, merkezlerine de ev sahipliği yaparak inovasyon ve bilgi ekonomisine katkıda bulunmaktadır.